Kerbela vakası Kerbela vakasını tarihler başka başka yazmaktadırlar hele bazı kitaplar acıklı hikayeler uydurarak okuyanları şaşırtıyorlar inançlarını düşüncelerini karıştırıyorlar yalan uydurma yazılarıyla okuyucularını kendilerinin bozuk itikadına sürüklemeye çalışıyorlar bunun için Kerbela vakası hakkında her zaman Herkesin düşüncesi başka başka olmuş, herkes kendi düşüncesinin doğru olduğuna inanmıştır. Hindistan'ın büyük tarih alimi Muhammed Abdüşşekür Mirza Puri rahimehullahü teala bu konuyu senelerce incelemiş, işin doğrusunu meydana çıkararak Şehadeti Hüseyin isminde müstakil bir kitap yazmıştır. Pakistan'da Karaşi'de Medrese-i İslamiye talebesinden Gulam Haydar Faruki rahimehullahü teala bu kitabı Urdu dilinden Farisi diline tercüme ederek Refakati Hüseyin adını vermiş. Kitap 1395 miladi 1975 senesinde Karaşi'de basılmıştır. Kitabın ön sözünde diyor ki: İslam dininde İlk olarak ortaya çıkarılan ve bu dine zararı çok büyük olan ve bugüne kadar milyonlarca Müslümanın dinden çıkmasına, sapıtmasına sebep olan fitne, hurafeler, hayaller, uydurmalar ve hususi maksatlar için kurulmuş Müslümanlığa hiç uymayan şeylerdir. Bu fitneyi Yakub-i Küleyni'nin oğlu meydana çıkarmıştır. Bu çocuk Abdullah bin Sebe ismindeki Yahudi'nin sapık, bozuk sözlerine aldananlardan biridir. İslam dinini içerden yıkmak, Müslümanları aldatmak için çok şeyler uydurmuş, yalanlarıyla bir kitap meydana getirmiştir. Bu kitaba Kafi ismini vermiştir. Sonra ortaya çıkan Tusi meclisi ve başka azılı sapıklar kafi kitabındaki ilkeleri yaymaya çalışarak Müslümanlar arasındaki ayrılık ve bozgunculuk ateşini körüklemişlerdir. Bunlar takiye dedikleri iki yüzlülüğü dinlerinin esası yapmışlardır. Bütün yıkıcılıklarını, düşmanlıklarını takiye perdesi altında yürütmüşlerdir. Takiyelerinin en meşhuru, ehl-i beyte muhabbet ettikleri sözüdür. Bu sözleriyle milyonlarca Müslümanı doğru yoldan çıkarmışlar, felakete sürüklemişlerdir. Müslümanları bunların tuzağına düşmekten korumak için her şeyden önce muhabbeti i beyt takiyesinin iç yüzünü ortaya koymak lazımdır. Muhammed aleyhisselamın yoluna sarılan ve eshab-ı kiramın izinde giden hakiki Müslümanlara ehli sünnet denir. Ehli sünnet alimleri rahimehumullahü teala muhabbeti ehli beyt sözünün manasına yalnız iyi demekle kalmamışlar. Ehli beyti sevmenin imanın bir parçası olduğunu bildirmişlerdir. Sapıklar inançlarının temelinin ehli beyti sevmek olduğunu her zaman sık sık söylemekte iseler de her işleri, her hareketleri kendilerinin ehli beyte düşman olduklarını göstermektedir. Bu sözümüzü iyi anlamak için Hz. Hüseyin'i Sünniler mi şehit etti yoksa sapıklar mı? Bunu iyi incelemek lazımdır. Onların kitaplarını okuyan, aklı başında bir kimsenin, şehid edenlerin sünni olduklarına inanması mümkün değildir. Cahilleri aldatmak için, Hazreti Muaviye'nin ve Yezid'in isimlerini ileri sürüyorlar. Halbuki, bu vakayı anlatan kitapların hiçbirinde, bu iki halifenin, Hazreti Hüseyin'in mübarek kanıyla bulandığı, açıkça yazılı değildir. Hazreti Muaviye'nin Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesine karıştığı hiç yazılı olmadığı gibi böyle bir emir verdiği de yazılı değildir. Hazreti Hüseyin'in şehadetinin Hazreti Muaviye'nin zamanında olmadığını söz birliği ile bildirmektedirler. Yukarıda ismi geçen Molla Bakır meclisi Hazreti Muaviye'nin vefat ederken oğlu Yezide yaptığı vasiyeti şöyle yazmaktadır. İmam Hüseyin'in radıyallahu an Resulullah'a olan yakınlığını biliyorsun. Kendisi o Hazretin mübarek bedeninden bir parçadır. O Hazretin etinden ve kanından hasıl olmuştur. Ben anlıyorum ki Irak ahalisi onu kendi yanlarına çağırırlar. Fakat yardım etmeyip yalnız bırakırlar. Eğer senin eline düşerse, onun kıymetini bil. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ona olan yakınlığını ve muhabbetini hatırla. Onun yaptıklarına karşılıkta bulunma. Onunla aramızda kurmuş olduğum sağlam bağları sen koparma. Onu incitmekten, onu üzmekten çok sakın. Hazreti Muaviye'nin Yeziide olan bu vasiyeti Cilavül Uyun kitabının 321. sayfasında yazılıdır. Bu kitabı Şii liderlerinden Muhammed Bakır bin Murtada Feyzi Horasani yazmıştır. Molla Muhsin adıyla meşhur olup 1091 miladi 1679 senesinde ölmüştür. Şii ahundlarından Muhammed Takiyye Han'ın yazmış olduğu Farisi Nasihü't-Tevarih kitabında diyor ki: Muaviye oğlu Yezide şu vasiyeti de yapmıştır. Oğlum, nefsine, hevesine uyma. Kendini Hüseyin'in hakkından çok koru. Yarın Hakk'ın huzuruna çıkacağın zaman Hüseyin bin Ali'nin kanının boynunda bulunmamasına çok dikkat et. Yoksa o gün rahata, huzura kavuşamazsın. Sonsuz azaplara yakalanırsın. Bundan sonra kitabının altıncı cildinin 111. sayfasında Abdullah İbni Abbas'ın bildirdiği hadisi şerifi şöyle yazmıştır. Ya Rabbi, Hüseyin'in hürmetini ve şerefini gözetmekte gevşek davranana bereket verme. Hazreti Muaviye, radıyallahu an Hazreti Hüseyin'e karşı bütün sözlerinde hep edepli ve hürmetli davrandığı gibi yazılarında da ona karşı hiç saygısızlıkta bulunmamıştır. Halbuki İmam Hüseyin ona karşı yazdığı mektuplarında sert kelimeler kullanırdı. Hatta Yezid ve Abdullah böyle kelimeleri görünce Hazreti Muaviye'ye sen de böyle sert cevap ver dediklerinde, onlara karşı Hazreti Muaviye gülerek, ikiniz de yanlış konuşuyorsunuz. Ben Hüseyin bin Ali'yi nasıl ayıplayabilirim? Benim gibi birinin bir kimseyi ayıplaması ve herkesi buna inandırmaya çalışması, akıllı bir kimsenin yapacağı iş değildir. Hüseyin'in nasıl ayıplayabilirim? Allah'a yemin ederim ki onun ayıplanacak bir yeri yoktur. Ona mektup yazarım. Fakat onu korkutucu, üzücü şeyler yazmam." dedi. Şii yazar Nasihut tevârih kitabının 6. cildi 78. sayfasında "Hulasa Hüseyin'i incitecek bir şey yazmamıştır." demektedir. Hazreti Muaviye Hazreti Hüseyin'e karşı edepli ve saygılı davrandığı gibi ona hizmet de ederdi. Nasihut Tevarih kitabında açık olarak diyor ki Hazreti Hüseyin'e her sene binlerce dirhem gümüş göndermeyi adet edinmişti. Bundan başka kıymetli eşya ve hediyeler de gönderirdi. Bu kadar edebine ve hizmetine karşı Hazreti Hüseyin'den hakaret, sıkıntı gördüğü zaman bunlara ehemmiyet vermezdi. Muaviye'ye radıyallahu teala anh Yemen'den haraç malı göndermişlerdi. Bu kafile Şam'a giderken Medine'ye uğradı. Hazreti Hüseyin radıyallahu teala anh bunların hepsini alarak Ehli Beyt'e ve sevdiklerine taksim etti ve Hazreti Muaviye'ye şöyle yazdı: Üzerlerinde mal ve amber yüklü develeri Yemen'den Şam'a götürüyorlardı. Size götürdüklerini Beytülmal hazinesine koyacaklarını anladım. Bana lazım olduğu için hepsini ellerinden aldım. Vesselam. Hazreti Muaviye, Hazreti Hüseyne radıyallahu anhuma şöyle cevap yazdı. O deve kafilesine dokunmasaydın bana getirdikleri zaman senin nasibini senden esirgemezdim. Fakat ey kardeşim, senin müdara edecek, tabasbus yapacak bir kimse olmadığını biliyorum. Benim zamanımda sana kimseden bir zarar gelmez. Çünkü senin kıymetini, yüksek dereceni biliyorum. Her yaptığını hoş karşılarım. Bu mektuplar, Nasihut Tevarih kitabının 57. sayfasında yazılıdır. Emir Muaviye radıyallahu teala an Şam'a gelip kendisine sövenleri de hoş karşılardı. Onlara mal, para ihsan ederdi. Yukarıdaki Şii kitabı bunu da şöyle anlatıyor. Hz. Ali'nin yanından Şam'a gelenler Muaviye'ye kötü söylerler ve söverlerdi. Onu incitirlerdi bunlara da Beytülmal'den malden ihsanlarda bulunurdu. Zararsız, sıkıntısız dönüp giderlerdi. Sayfa 38. Bu yazılanlardan anlaşılıyor ki Hazreti Hüseyin'i şehit ettirdi diyerek Hazreti Muaviye'yi kötülemek çok çirkin iftira ve pek büyük yalan olmaktadır. Muaviye radıyallahu teala için Hazreti Hasan'ı radıyallahu teala zehirledi diyerek kötülemeye kalkışmak da mümkün değildir. Çünkü Şiilerin Cilaul Uyun kitabının 323. sayfasında da yazdığı gibi Hazreti Hasan Allah'a yemin ederim ki bana karşı Muaviye bunlardan daha iyidir. Bunlar Şii olduklarını söylüyorlar. Halbuki beni öldürmeye kalkıştılar ve mallarımı çaldılar demiştir. Şii kitapları Yezid'in de bu cinayetlere karışmadığını ve sanıldığı gibi kötü olmadığını çeşitli şekillerde yazmışlardır. Babasının Hazreti Hüseyin hakkındaki vasiyetini hiç unutmadı. Hazreti Hüseyin'i Küfe şehrine çağırmak için bir şey yazmadı. Onu öldürmeye kalkışmadı şehit edilmesi için emir de vermedi. Şehit edilince sevinmedi. Hatta çok üzüldü, ağladı. Onun için matem yapılmasına emretti. Şehit edenlere karşı sert davrandı. Hazreti Hüseyin'in Ehl-i çok saygı gösterdi. i̇mam Hüseyin'in, ehl beytinin, Şam'dan Medine'ye gitmek arzularını kabul edip, izzet ve ikram ile ve muhafaza altında gönderdi. Bunlar, Şii kitaplarında uzun yazılıdır. Meşhur Şii Ahundu, Molla Bakır Meclisi, cilâ Uyun kitabının 424. sayfasında diyor ki, Yezid, Ehl-i Beyt'e karşı iyilikleriyle tanınan Velid bin Ukbe bin Ebi Süfyan'ı Medine'ye vali yaptı. İmamı Hüseyin'in ve evlatlarının radıyallahu talaa anhüm ecmain düşmanı olan Mervan bin Hakemi vazifeden aldı. 432. sayfasında diyor ki, Yezid İmamı Hüseyin'in düşmanı olsaydı, onun düşmanını valilikten ayırıp yerine onun dostunu getirmezdi. 424. sayfasında diyor ki, Velid bir gece İmam Hüseyin'i çağırdı ve Yezid'in gönderdiği mektubu kendisine gösterdi. Mektupta Hazreti Muaviye'nin vefat ettiği ve Yezid'e biat olunduğu yazılıydı. İmam Hüseyin bunu anlayınca İnna ayetini okudu. Bu yazıda Hazreti Hüseyin'in Hazreti Muaviye'ye düşman olmadığını ve onu hakiki Müslüman bildiğini göstermektedir. Böyle bilmeseydi, onun vefatını işitince, İnna ayetini okumazdı. Zecir bin Kays, i̇mam Hüseyin'in radıyallahu teâlâ an, şehid edildiğini Yezide bildirince, başını eğip, ses çıkarmadı. Sonra kaldırıp, Hüseyin'i öldürmeyip, ona itaat etmenizi istiyordum, eğer orada olsaydım Hüseyin'i affederdim dediği Nasihut Tevarih'in 269. sayfasında yazılıdır. İran'da basılmış olan Şiilerin Nehçül Ahsan kitabının 321. sayfasında diyor ki: Biri gelerek Yezide gözün aydın. Hüseyin'in başı geldi dedikte de, ona karşı gadaba geldi ve senin gözün hiç aydın olmasın dedi. Nasihut Tevari kitabının 229. sayfasında diyor ki: Şimir zil cevşen İmam Hüseyin'in mübarek başını Yezid'in önüne koyup övünerek devemin heybelerini altın ve gümüşle doldur ki anası ve babası cihetinden insanların hepsinin en iyisi olan bir kimseyi öldürdüm deyince benden hiçbir ihsan bekleme dedi. Şimir korku içinde ve şaşkın olarak geri döndü. Dünyadan ve ahiretten nasip alamadı. Onu öldüreni Allah kahretsin dediği de 272. sayfasında yazılıdır. Şii kitapları açıkça bildiriyor ki Hazreti Muaviye ve Yezid Hazreti Hüseyin'in radıyallahu teâlâ anh, mübarek kanına bulaşmadıkları gibi, i̇bn Ziyad ve i̇bn Saad ve hatta Şimir de şehit edenler arasında değildir. Refakati Hüseyin'de yazılı Şii kitaplarında diyor ki, 1- İmamı Hüseyin ile harp edenler, Şamlılar ve Hicazlılar değildi. Hepsi küfe ahalisiydi. Hülasatül Mesaib, Sahife 201 2. İmamı ı Hüseyin'i Iraklılar şehit etti. Aralarında Şamlılar yoktu. Ehl-i Beyt'e zulmedenler Kûfelilerdi. Mes'udi 3. İmamı ı Hüseyin'i şehit edenler arasında Şamlıların bulunmadığı iyi anlaşılmıştır. Sayfa 21. 4. Ebi Mahnef İbn Ziyad askerinin 80 bin süvari olduğunu bildirdi. Bunların hepsi küfeliydi dedi. Nasihut Tevarih Cilt 6 sayfa 173. 5. O zaman Küfe'den başka yerlerde bulunan Şiilerden hiçbiri imama yardıma gelmedi. Halbuki İmamı Hüseyin Küfelilerin mektuplarına cevap yazarken Basralılara da mektup gönderip kendisine yardım etmelerini istemişti. Basra Şiileri de yardım edeceklerini yazmışlardı. Cilaül Uyun. İmam Hüseyin'i Kerbera'da şehit edenler daha önce İmam Ali'ye ve İmam Hasene de hıyanet ve zulmetmişlerdi. 12 bin kişi birleşerek İmam Hüseyin'e mektup yazdılar. Kendisini Küfeye davet ettiler. Yardım edeceklerine söz verdiler. Fakat İmam Hüseyin'in gönderdiği amcası oğlu, Müslim bin Ukayli şehit ettiler. Sonra İmam Hüseyin gelince Yezid'in askeri şekline girerek onu da Kerbela'da şehit ettiler. Müseyyib bin Nuhbe ismindeki Şii'nin Ömer bin Saad İbni Ebi Vakkas'la birlikte Kerbela'ya gittiğini Mecalisül Mü'minin Şii kitabı yazmaktadır. 6. Şis bin Rebi'i Ömer bin Saad'ın emriyle 4000 Şii'ye kumanda ederek imama karşı saldırdı. Cilaül Uyun 7. İmamın mübarek başını kesmek için atından ilk inen habis Şis bin Rebi idi. Hülasatül Mesaib Sahife 37. 8. İmam Hüseyin kendisine saldıranlar arasında Mücer bin Haceri ve Yezid bin Haris'i görünce, ''Bana yazdığınız davet mektuplarını unuttunuz mu?'' dedi. Sahife 138 9. İmamın askerinin sol kol kumandanı olan Habib bin Müzahir, İmam şehid olunca güldü ve ''Aşure günü sevinç ve bayram zamanıdır.'' dedi. 10. Şii alimlerinin meşhurlarından Kadi Nurullah Şüsteri de İmam Hüseyin'i şehit edenlerin Şii olduklarını bildirdi. Tembih. Ehli sünnet alimleri mezhepsizlerin dalalette olduklarını ve İslamiyeti içerden yıkmaya çalıştıklarını bildirmek için çok kitap yazdılar. Bu kıymetli kitaplardan 32'sinin ismi ve yazarlarının isimleri 263. sayfedeki 80. mektubun sonunda bildirilmiştir.